Harika mı?
Bırakma ellerimi, bırakma yalnız beni, son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini, son defa seyredeyim o yaşlı gözlerini. Artık bülbül ötmüyor gül dolu penceremde, yalnız hatıram kaldı. Ah, boş kalan çerçevede.
Ağzınıza sağlık. Hoş geldiniz Nurettin Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim Zuhal Hanım, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Sizleri yakından görmek ne kadar güzel.
Bir mukabele efendim. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Evet, evet, hele ki filmlerinizden, dizilerinizden.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın. Dürnev Hanım için buradasınız.
Evet.
Ee, ben e, sözü Dürnev ablaya bırakayım.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dürnev Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, sağ olun. İyiyim. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben elli yaşındayım. İstanbul doğumluyum ama Çanakkale'de yaşıyorum.
Çok güzel.
Evet.
İşlerimin olduğu sürece burada oluyorum. Malum bildiğiniz gibi solistim.
Ay süper.
Evet.
Ağzınıza sağlık, sesiniz de çok güzeldi. Çok duygulandım.
Teşekkür ederim. Siz daha güzelsiniz.
Sağ olun, çok mersi.
Üç gündür buralarda sizi bekliyorum.
Gerçekten
Yapmayın.
Evet.
bilseydim gelirdim de ben de.
Evet yani.
Dürnev Hanım yoktu vallahi.
Evet yoktu.
Biz de bekledik.
Evet.
Şimdi bazen bir şey oluyor, telefon...
Düdü serviste mi takıldın?
<laughs> Hayır, keşke takılsam. Bazen ben de telefonumda arızaya geçiyoruz.
Evet.
Yani evde öyle bir...
Olsun, ne güzel. Geç olsun, güç olmasın.
Yani öyle tabii ki.
Hayır, bunda da bir hayır vardır diyelim.
Tabii ki Zuhal Hanım.
Evet.
Doğru zaman bugünmüş.
Evet.
E, Nurettin Bey'di değil mi?
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben aslında e, Zuhal Hanımcığım sosyal medyayı fazla kullanmıyorum ama eski resimlerimin altına şunu yazıyorlar. E, size de bir danışayım dedim. İşte hiç yaşının kadını değilsin.
Allah.
Estağfurullah.
Ondan sonra my botokslarını yaptırmış.
Hiç hoş değil. Aa yok artık. Hiç kale almayınız lütfen siz.
Asla böyle bir şey.
Hayır, almıyorum.
Nasıl hissediyorsanız, nasıl mutluysanız o şekilde yaşayın.
Bir de şöyle, benim gerçekten kaşlarım şimdi biraz yukarıda, ben onları insin diye yaptırıyordu. Ondan sonra, ama ne, siz de aynı şeyleri düşünüyor musunuz?
Hmm.
Hayır, asla öyle bir şey yok.
Ha, yaşımın kadını gerçekten değilim çünkü yirmili
Olamaz. Evet biliyorum.
Yahu her zaman söylüyoruz, herkes hissettiği yaştadır yani.
yaşlarda kaldım. Evet.
Ne güzel, keyifle neşeli birisiniz, biz seviyoruz sizi.
Evet, evet yani. Tabii ki. Sizin neşeniz, keyfin, şeyiniz yeter.
Ne?
Neşeli
Servisle bu ara pek aramız yok çünkü gelip gidemediğim için.
Evet.
Şey, geçen günü Demir abi çok güzel bir şey yaptı. Ben de aynısını yapabilir miyim?
Abi mi?
İşte abi diyor ya şey locadakiler, ben de bir abi diyeyim.
Evet.
Kankam o benim. Bir ayakkabılara bakabilir miyim?
Kimin?
Beyefendine.
Niye?
Öyle.
Ayakkabılarını.
dost başı düşman ayağa bakar derler ama neden böyle oldu?
Şimdi bir şey...
Yani evet.
Evet.
Hayır öyle değil.
Acayip.
Şimdi ben bir... Yani... E, bir beyefendi de ayakkabı benim için çok önemli, biliyor musunuz?
Anladım.
Ondan sonra bir de aksesuar olarak saat çok önemli. Hani yani taşıyabilmesi. Göremiyorum ki. <laughs>
Çok güzel beyefendinin e, saati de çok şık, güzel de taşıyor.
Ay ne güzel.
Gayet şık gelmiş beyefendi.
E, çocuk var mı beyefendi?
Yok Dürnev Hanım, hiç evlenmedim.
Hiç.
Kıs, kısmet olmadı.
Hiç evlenmediniz.
Neden öyle oldu Nurettin Beyciğim?
Küçüklerimi evlendirip onları gör, anne baba olmadığı için bana zaman kalmadı.
Hmm.
Kısmet olmadı.
Kısmet olmadı.
Evet.
Hiç karşınıza böyle yani evlenip yuva kurmak mutlaka.
E tabii ki çok çıktı da olmadı. Şuraya bir şey gelmedi.
Doğru burası.
O zaman ilk seçim için yanlış galiba <laughs> benim.
Siz niye kendinizi bugün hoyratça şey yapıyorsunuz?
Bugün bilmiyorum.
Kendinize yüklenmeyin bu kadar düdücüm. Niye yanlış seçim olasınız? Nurettin Bey duydunuz mu? Ben yanlış seçimim ilk evlilik için diyor. Estağfurullah.
Asla.
Yemek hiç bilmiyorum.
Ben yaparım sana.
Şey, yani boğazınıza düşkün müsünüz?
Tabii ki oldukça. Yemeği,
Ay dur ayol gıy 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 burayı duyamıyorum. Anlıyorum sen de işini yapacaksın, müziğini sanatını icra edecek. Çok güzel. Fakat e, bir, bitti o şarkı. Şimdi şeye geçtik, alt fon müziği. Konuşma müziği. Alttan. Ufak ufak tatlı tatlı hafif hafif. Evet. Teşekkür ederim.
Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa dinliyorum.
ben gezmeyi çok seven bir insanım. Gece çıkmayı, tatillerde, barlarda.
Ben de çok sever.
Yani
Bir aralar çok giderdim ama şimdi gitmiyorum.
hani böyle onun şeyi sizde gördüğüm için Onun için size aday oldum.
Evet.
Evet.
Tamam. Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
Evet. Yorum ister misiniz efendim locadan? Naçizane Seher el kaldırdı. Demir abi.
Begüm'cüm, Demir.
Evet.
Evet.
Seher'le başlayalım kısa kısa.
Tamam.
Hoş geldiniz. Um, Durnacığım, ben sizi çok seviyorum.
Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten iyi birisiniz. Çok efendisiniz. Um, bence e, bir çay çıkabilirsiniz.
Çay.
Tamam bir tane.
E,
Yaşariye.
Öncelikle hoş geldiniz. Benim tanıdığım, sevdiğim bir abi.
Hoş bulduk.
Abla da tanıdığım, sevdiğim bir abla.
Öyle mi?
Ha sen tanıyorsun Nurettin'i.
Umarım bir çay içmeyi tavsiye ederim abla.
İyi. Teşekkür ediyorum.
Tavsiye etti. İbrahim.
İbrahim.
İbrahim de yorum yapacakmış Yaşariye.
İbrahim. Stilist buyurun.
Hoş geldin abi öncelikle.
Hoş bulduk İbrahim.
Ee, Dürnev abla çok efendi bir beyefendi. Hani zaten kendini de izah etti. Yani bir tanıyıp çay içmeni tavsiye ederim ben de.
Tamam, değerlendireceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Dürnev ablacığım nasılsın?
İyiyim çok.
Şimdi ben ilk böyle paravan açıldığında belki hani şey yapabilirsin ama e, biz buradan böyle baktığımız zaman güzel bir tablo görüyoruz. E, ben de bir çaya çık diyorum.
Vallahi herkes çaya çıkıyor Düdücüğüm.
<laughs> Tamam, tamam.
Demir abi.
Demir abi hadi.
Benim söylediğimi söyle ama yaptığımı yapma bence. Yani erkek için ayakkabı tabii ki önemli, kadın için de mutlaka önemli ama beyefendinin giyim tarzına giydiği ayakkabı çok uygun ve şık. E, tarzı da şık.
Ya orada bir espri yapayım dedim yani.
Tamam. Ee, e, beyefendi ince ruhlu, nazik, sana da şarkı söyleyerek geldi.
Çok teşekkür ediyorum, evet.
E, mutlaka tanıman gerekir bence.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Lütfiş hoş geldin. Bir mikrofon kapı ver. Lütfiş'ime mikrofon yetiştirin. Oradan arkadaşlar. Ne diyeceksin?
Evet beyefendi, hoş geldiniz. Artık bülbül ötmüyor, gül dolu penceremden. Boş çerçeveyi okudunuz. Herhalde hanımefendiyi bu boş çerçevenin içine alacaksınız. Ne kadar güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Çok da şık bir beyefendi. Gayet uyumlu, güzel giymiş. Hanımefendi de öyle. Bir çaya çıkarsanız hepimiz mutlu oluruz.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Dürnev Hanımcığım Nurettin Bey'le karşılaşacak ama ondan evvel dün Taner Hilal'e çağrıda bulundu. Hilal de makyajını yarım bırakarak koşarak hatta halayla geldi. Şimdi bir karar vermişler. Öğrenmek için kendilerini davet ediyoruz.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım ey lorke, sular buz gibi çağlar, delale lorke. Ali Paşa mahallesinde hanım ey lorke, lorke oynar güzel kızlar, delale lorke, lorke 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 lorke, hanım ey Lorke, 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 delale lorke, lorke oynar güzel kızlar, hatun ey lorke, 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 delale lorke. Urfa, Diyarbakır, Mardin, hatun ey lorke, akarsular serin serin, delale lorke. Canım oynamak istiyor, hatun ey lorke, bana da bir mendil verin, delale lorke.
Ama niye?
Beklenmedik bir şey.
Evet.
Tam halaya kendimi kaptırdım.
Tabii ama kaptırınca da bitiremiyorsunuz bir türlü şekerim. Olsun, kısa bir halayla bugün aramızdalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Konuştunuz mu? İkinci şansınızı iyi değerlendirdiniz mi?
Konuşsun.
Konuşsun.
Şimdi Zuhal abla e, tam konuşamadık da.
Heh. Niye?
Çünkü işleri vardı Taner'in.
Ha.
Evet.
Hafta sonu değerlendirmek istiyoruz.
Hafta sonunda konuşacaksınız.
Yani.
Peki. Sen bir şey söyleyecek misin Taner?
Türkü söyleyecek İbrahim'le.
İbrahim dün gönül koymuş. Beraber benimle bir türkü söylemek istemiş. İzniniz olursa beraber söyleyelim.
İbrahim gönül koymuş.
Evet.
Beraber seninle türkü söylemek istiyormuş.
Evet.
Hı? Ne söyleyeceksiniz ki? Bilmem, söylesinler mi?
Sen dedi. Hangisi yok?
Hazırladınız mı bir şey?
Kendi, gel İbrahim. İsterseniz.
Vallahi abla işte söylediğine göre var bir parçamız, onu söyleyelim biz de isterseniz.
Az önce arkada bir parça söylemiştin, o neydi?
Bir parçanız.
Bir parça söylemiştin arkada.
Ha siz kararlaştırdınız mı aranızda?
Yok, kararlaştırma değil. Biz devamlı beraber takılıyoruz, söylüyoruz kendisiyle birlikte.
Ha spontane. E, iyi, söyle kısa bir kuple o zaman.
Evet.
Gel İbrahim.
Gel gel. Gel bak, istiyormuş. İbrahim'in canı türkü söylemek istemiş.
Mikrofon alabilir miyim?
Buyurun.
Az önce dediğini söyler misin?
Mikrofon. Bugün hiç tadım tuzum yok.
Bugün hiç tadım tuzum yok. Üstelik çok huysuzum.
Tarafa geç.
Tedirginim, huzursuzum. Yanımda sen olmayınca. Üstelik huzursuzum. Yanımda sen olmayınca.
Gel yine başım belada, Beni bul karakollarda, adım yazar zabıtlarda, yanımda sen olmayınca. Adım yazar zabıtlarda.
Evet, İbrahim Bey de söylemek istedi. Peki hafta sonu birbirlerini tanıyacaklar, konuşacaklar. İkinci şanslarını değerlendirecekler. Size güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Pazartesi inşallah görüşmek üzere deyip uğurluyoruz sevgili Hilal ve Taner'i.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Lorke, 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 hatun ey lorke, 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 delale lorke.
Paravanımız açılıyor. Günün ilk paravanı Dürnev abla ve Nurettin Bey için açılıyor.
Nerelerdeydin sevgilim, seni kader mi sakladı? Yıllardır beklenen bu aşk şimdi beni kucakladı. Nerelerdeydin sevgilim, seni kader mi sakladı? Yıllardır beklenen bu aşk şimdi beni kucakladı.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun bir çay içelim.
Aa, buyursunlar.
Tamam.
Çaya gidiyorlar efendim.
Ama bir dans etsin. Dürnev Hanım. Dans etmek istiyorum.
Efendim Nurettin? Efendim?
Dans etmek istiyorum.
Dans mı etmek istiyorsun?
Evet Dürnev Hanım'la. Hemen çok kısa kısa.
Ama şimdi çay dediniz, dans nereden çıktı?
Çay dedik dans oldu. Şimdi yemek olacak. Biz çay içelim.
Evet, siz bir çay için.
Tamam mı? Sonra dansa gelir.
Evet, evet. Evet, bir çay için öncelikle ilk safhada.
Tamam. Tamam.
Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Çok teşekkür.